Here's to you, Nicolo and Bart. Rest forever here in your heart. Last and final moment is yours. Agony is your triumph.
Kaydı da açalım. Sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Biliyorsunuz Resident Evil dört iPhone'lara çıktı. Şu an benim elimde bir iPhone on beş Pro Max var. Biliyorsunuz U S B girişi var. A on yedi işlemcisi var. A on yedi işlemciye bayağı güveniyorlar. O kadar güveniyorlar ki iki bin yirmi üç senesinde çıkmış ve en çok övgü alan oyunlardan bir tanesi olan Resident Evil dört tam sürümüyle iPhone'a geldi. otuz gigabaytlık bir şey olarak geldi. Yani özellikle iPhone'a portlanmış durumda değil. iPhone için baştan yazılmış durumda değil. iPhone için ayarları kısılmış durumda sadece. Bu <laughs> aslında çok takdir edilesi bir şey. Ee, iPhone'a uysun diye baştan yapmamışlar veyahut da streaming'de değil. Bayağı kütür kütür iPhone üzerinde oynuyorsunuz. Biraz sonra canlı canlı bunu size göstereceğim. Resident Evil sekiz de geldi. Ee, o o kadar optimize değil. Onun daha eski bir oyun biliyorsunuz. Resident Evil sekizli grafikleri de bayağı iyidir. Ama Resident Evil dört özellikle iPhone için bayağı iyi optimize edilmiş. Dikkat edin, sıfırdan yapılmamış, portlanmamış, tekrar baştan yazılmamış. Ee, oyun oynarken Razer Kishi versiyon iki kullanacağım. Şöyle bir ilginç durum var. U S B C'ye geçti biliyorsunuz iPhone'lar yeni versiyonlarıyla beraber. U S B C'ye geçmeleriyle beraber piyasadaki aparatların yüzde doksan beşi anlamsız hale geldi yeni son model iPhone'lar için. Razer Kishi iki Android cihazlar için U S B C soketiyle yapılmış. Fakat Razer Kishi iki şu an iPhone'u desteklemese bile taktığınızda tepki veriyor. Yani çalışıyor. Call of Duty var mesela burada. Call of Duty oynarken de kullanıyorum. E, kullandım. Call of Duty çok mu oynuyorsun derseniz hayır. <laughs> Ama sponsorlu içerikte oynadık. Henüz de silmedim ama. Çünkü her attığımı öldürüp M V P olabildiğim nadir oyunlardan biri. Razer'ımızı şu an itibariyle taktık. Bakalım algılayacak mı? Bazen algılamıyor ama algılayabilir. Şöyle bir Resident Evil dördü açayım size. Dur bir dakika. Bir dakika, bir dakika, dur. Önce burayı bir şey moduna alayım. Biraz sesimi yükselteyim. Tamam. Evet, baya baya iki bin yirmi üçün en sağlam oyunlardan bir tanesi olan Resident Evil'ı e, Razer Kishi devreye girmiş bu arada. Gördüğünüz gibi baya baya cep telefonumuzda oynuyoruz. Şimdi şöyle bir şey de yapacağım. iPhone'un üzerinden kayıt da gireceğim size. iPhone, e, şu iPhone on beş A on yedi çipiyle beraber şu anda bildiğim kadarıyla, yanlış biliyor olabilirim ama onu düzeltirim. Düzeltirsem ekrana yazarım. yedi yüz yirmi p'de otuz F P S'te sabit bir şekilde oynatabiliyor bu oyunu. Tabii ki PlayStation beş ya da son model P C'lere göre çok daha düşük ama elinizde oynadığınızı hatırlatmak lazım. iPhone burada muhtemelen handheld cihazlara karşı bir rekabet içerisine girmiş.
Ee, ilginç de bir rekabet çünkü aslında şu an rakip olduğu bu Asus R O G Ally'lar, Steam Deck'ler bilmem neler iPhone on beşten çok daha ucuz. Anladığım kadarıyla iPhone şöyle bir şey yapmayı planlıyor. Tamam diyor, hani onlar handheld oyun cihazları ama ben insanların elindeki asıl cihaz olmayı kaybetmemem lazım. Kardeşim benim A on yedi işlemcim güven, güçlü, ben cihazlarıma güveniyorum. Siz şeyi de çıkarın abi bana. Buraya da çıkaracaksınız dedi. Mesela Capcom oyunları gelmeye başladı. Ee, M üç işlemci için şey geldi. Lies of P geldi. Onu da göstereceğim bir ara. Apple'ın bu oyun camiasına girişi dikkat çekiyor. Dikkat çekmesinden kelley ben de mümkün olduğu kadar sizlere göstereceğim. Zorluğunu Assisted'a alayım. Şimdi cep telefonunda ne kadar oynarım bilemiyorum ama dikkat ederseniz standart, hardcore gibi her şey var. Hatta tekrar tekrar dikkat ederseniz Mercenaries modu var. Oyuna sahip olanlar bunu biliyordur. Hatta ha demin şeyi kapattım. O interneti kapattığım için görmüyorsunuz ama online store'a girerseniz şu an Ada Wong'un D L C'si bile buraya eklendi. Yani Resident Evil dördü oynuyorsunuz burada. Evet, yedi yüz yirmi p oynuyorsunuz. Evet, şey oynuyorsunuz. otuz F P S oynuyorsunuz. Ama kısıtlı kapasitede de olsa, şimdi en son handheld konsollarda da biraz daha kısıtlı kapasitede biliyorsunuz. Galiba yedi yüz yirmi p ya da sekiz yüz p'de Steam Deck'te oynatıyor olması lazım. Şeyleri görebilirsiniz yani. Biraz texture kaliteleri elbette diğer cihazlara göre düşük, saç detayları düşük. Bunlar fark ediliyor. Bunlar mobilde oynamanın getirdikleri götürdükleri diyelim. Şöyle biraz daha bunu ortalayayım size. Ben geçeceğim şimdi bu cutscene'i. Çünkü oynanış görelim. Cutscene'e zaten doymuşuk. Biliyorsunuz Ashley'i kaçırıyorlar. Ashley kaçırılınca Leon da gidiyor diyor ben Ashley'i kurtarırım. Ben burada kayıttayım değil mi? Bunu çünkü tam ekranda göstermek istiyorum size. Tamam, kayıttaymışım. Şöyle girelim bakalım. Hatta şu an en büyük e, niyetim bakalım şu kasabanın ortasında anaların dedelerin hep beraber bana saldırdığı kısmı rahat rahat oynayabilecek miyim? Bir ona bakayım. Bu arada Gamepad kullanıyor olmanın verdiği alışkanlıkla gördüğünüz gibi kütür kütür ben girdim oyuna. Ben bu sene Resident Evil dördü iki kere bitirdim. İki kere canlı yayında bitirdim bu arada. E, niye iki kere canlı yayında bitirdim derseniz, Resident Evil dört arkadaşlar çok çok da başarılı bir oyun. Bu arada oynamamış olan ve olan ben bunu iPhone'da oynarım ha diyenlere tavsiye ederim. Şu anda beş yüz T L iPhone üzerinde oyun. Ee, ama tabii şunu da söyleyeyim. Elinizde bir PlayStation varsa ya da güçlü bir bilgisayarınız varsa oradaki görsel kalite burada yok. Yani bu herhalde far, far, bellidir zaten. Ee, şöyle çok ilginç bir oyun. Combat dinamiği, dikkat edin mekaniği değil. Dinamik dediğimiz yani mekaniklerin çalışırken aldıkları şekildir aslında. Yani mekanikler iyi tasarlanır. Sonra mekanikler dinamiği doğurur. Şey gibi düşünün. Ee, Şey, teknik direktör takımı dizer ama takımın sahada yaptığı şey dinamiktir gibi düşün. Öyle söyleyeyim ben size. Bu oyunun combat dinamikleri benim gördüğüm en akıllıca, en ee, nasıl söyleyeyim, evrim geçiren ve senin bir puzzle çözer gibi çözdükçe daha da lezzet aldığın bir seri dinamik sunuyor bu oyun ve combat'ı ben ilk oynayışımda çok yorulmuş ve böyle Allah kahretsin artık yeter, övülen Resident Evil dört bu muymuş, pu pu falan diye takılmıştım. Çok sinirli ve öfkeli oynamıştım.
Sorry to barge in like this.
İkinci oynayışımda puzzle'ı çözdüğümü, zorluğu anladığımı hissettiğim için çok daha keyifli oynadım. Hatta Leon'u çıplak oynattım, böyle iyice şovlar, makaralar falan filan yaptım.
So I own the police yet.
Bu ara demoyu da geçiyorum.
You know a key?
Ara demoyu gördünüz zaten. Dayıya biliyorsunuz tekmeyi atıyoruz. Dayının beynini kırıyoruz burada. Şu hızlıca kasaba ortasındaki büyük savunmaya doğru koşmak istiyorum. Ee, şey tabii ilginç yani şu an pek çoğunuz şeyi söyleyeceksinizdir. Ulan iPhone on beş Pro ya abi kaç kişi alıyor zaten ki yani bir de Resident Evil'a altı yüz T L verip de bunu biz oynayacağız. Şimdi bu evet elbette haklı bir yakarış, onu söyleyeyim. Ee, bir eleştiri de demek lazım değil. Şey yani niye yapıyor bu adamlar bunu? Arkadaşlar bunu şöyle düşünüyorum ben. Bugün iPhone on beşte ben bunu oynatırım. iPhone on altı gelecek, on yedi gelecek, on sekiz gelecek. Yani bu bir aslında biz eşiği geçtik. Ee, artık bundan sonra ben bu sene çıkmış son moda bir oyunu burada oynatabiliyorum. Bugün burada oynatıp şovumu yapıyorum. iki sene sonra, dört sene sonra e, düşün işte bugün mesela iPhone on iki, iPhone on bir çok daha ulaşılabilir bir noktaya geldi insanlar için. Aslında ilk şovunu yapmak için bunu buraya almış. E, ben bu işe başladım diyor. İlerleyen yıllarda çok daha fazla e, şeye oyun şirketine buraya oyun çıkarttıracaklarına eminim. Bu da ilginç. E, hatta şöyle çok ilginç bir şey söyleyeyim size. Şu an bu elimdeki kopyada, şunu bir size göstereyim hemen. Bu elimdeki kopyada options'lara girdiğimde kontroller, kamera ayarları, kamera ayarlarında da dikkat edin. Ee, şey var. Dur bakayım kamera açısı neredeydi? Kamera açısını ayarlayabiliyorum en fazla ama grafik ayarlarıyla oynayamıyorum. Bu şu açıdan çok ilginç. Ee, Apple'ın ofisine bizi bu sene sağ olsun çağırdılar. Orada e, bu oyun telefonlara çıkmadan önce developer moduyla oynamamız mümkün oluyordu. Arkadaşlar developer modunda bütün opsiyonları açıktı. Yani P C'de gördüğünüz, P C'de gördüğünüz, dikkat edin konsoldakileri özellikle söylemiyorum. P C'de gördüğünüz depth of field olsun mu, şu ayar olsun mu, bu ayar olsun mu, gölge şöyle mi olsun, bilmem ne böyle mi olsun. Ben herhangi bir mobil oyunda bu derece detaylı bir menü gördüğümü pek hatırlamıyorum. Çok takdir etmiştim yani. Şu dayıdan illa bir kucağa yeriz şimdi. Bu dayım illa bir kucaklar bizi biliyorsunuz.
Bu dayıyı daha tekte kucaklamasından kurtulabildiğim olmadı yani. Anasını sattı. Biraz oyunu daha önceden oynamış olmanın verdiği bir ezber var. Bir rahatlık var. Bir adam sendecilik var. Çünkü şeyi de biliyorsunuz, bu oyunu bir kere bitirdikten sonra e, kombatını ve puzzle'larını daha iyi çözmeyi hissettikten sonra insan şeye geçiyor. Challenge'larıyla oynamaya başlıyor. Farklı silahlarla oynamaya başlıyor. Replay değeri en yüksek lineer oyunlardan bir tanesi. Keşke God of War'da, Last of Us'ta da Sony bunları yapabilseydi dediğim kalitede bir e, game design ve fun faktör yönetimi var açıkçası şeyde, bu oyunda. Mesela Valhalla ile God of War Ragnarok için Valhalla diye bir D L C çıkarttılar. O Valhalla ile beraber Sony de sanki bunu fark etmiş gibi bir havaya girdi. Oğlum dedi, aslında biz iyi oyun yapıyoruz. Onun tekrar tekrar oynanabilirliğini niye arttırmıyoruz dediler. Dikkat edin, sadece hard moddan bahsetmiyorum. Hani oyununu o kadar iyi ve şey yazmak ki, zengin yazmak ki aynı oyunu bile bir lineer olarak aynı oyunu farklı modifier'larla baştan sona tekrar oynamak çok var. Ee, Resident Evil serilerinin zaten meşhur hareketlerinden biridir ama dörtte, bu dördün remake'inde bunu çok çok iyi becermişler. Bana oynattılar ki ben genelde modifier'la tekrar oyun oynamaya çok karşı olan birisiyimdir. Ama bayağı oynadım yani. Mermilerimizi de alalım. Bakalım biraz sonra şeyde hayatta kalabilecek miyim? Kasabada Escudadorlar, Conquistadorlar saldırdığı zaman. Neydi bunların içi? Gavorocho muydu? Bir şeydi. Yapma dayı. Bir tane tepiğimi de vurayım. Dayıma tekmek gerek. Al bakayım dayılar dayısı. Sus bakayım lan, yerde kıvranma. Oyunu bilmeyenler için bunlar böyle yerde kıvranırken e, bunların boğazına bıçağı takmazsanız bunlar höröle möröle diye böyle mantarlı zombi gibi tekrar uyanıyorlar. Şurada bir tane tuzağımız vardı yerde, ayı kapanı. Ona kapılmayalım. Evet, onu da geçtik. Bir tık gerildim yine ha. Ya çünkü şöyle bir şey var. Mobil cihaz üzerinde full oyun oynuyorum şu an ve hiç yani şeye göre ayarlamamışlar. Vay bunu işte mobildeki kardeşimiz zor oynar. Mesela bunu ekrandan oynayan falan mahvoldu ha. O yüzden arkadaşlar şöyle bir şey kullanabilirsiniz ya da aa aslında dur bakayım bir dakika bir dakika. Bekleyin be. Aklıma ne geldi? Tabii ki çoğunuzun evinde olma ihtimali olan Xbox dokuzuncu nesil kontrolöre bakacağım bir de şimdi. Razer Kishi'yi çıkarttım.
Allah Allah. Bak şimdi. Bunu daha önce denememiştim. Şimdi denedim ha. Peki diyelim ki elinizde benimki gibi bir Razer kişi yok. Evet. Gayet Xbox kumandasıyla da oynayabiliyorsunuz dostlar. Çok daha rahat oldu bir kere her şeyden önce. Onu söyleyeyim. Razer kişi de kusura bakmasın ama tabii ki bin yılın avucu oturmalı kumandası çok daha rahat. Şöyle kendimi ayarlayayım bakayım buraya. Hani burada kişinin avantajı nedir? Çıt çıtlı olduğu için yanında taşıyabiliyorsun. Oynarken şuradaki U S B C'ye buradaki U S B C'yi takıp şarj edebiliyorsun. Çünkü bu tarz oyunlar çok şarj yiyordur ama e, dezavantajı ne derseniz e, e, böyle elini etrafına koyuyorsun, çıt çıtlı açıyorsun. Yani benim alışkın olduğumdan çok daha küçük bir kontrolör. Bir de şu kontrolöre bakın. Hani zaten fiyatları birbirine yakın. İki farklı ihtiyaca göre bu. Yani biri diğerinin yerini tutacak mal değil. Artık onu kendinize göre seçersiniz. Bu arada ısınma durumumuz çok fena değil ha. Yani beklediğimden daha az ısınmış durumdayız şu anda. Yürüyelim bakalım. Vay, devletin memurunu yakmak ha. Gitti adam. Dayı! Dayı dayan! Dayan! Dayanmadı. Zaten kurtaramıyoruz onu her türlü. Bilmiyorsanız gameplay'in bundan sonraki kısmı Resident Evil dördün en meşhur yerlerinden bir tanesi. Yakalanmadan buralardan kaçmaya çalışıyorum. Şu teyzemi bıçaklayayım. Oh! Heh. Şimdi tabi bilmeyenler diyor ki sen niye teyzeyi bıçaklıyorsun? Arkadaşlar bunlar ee, bölücü. Öyle söyleyeyim ben size. Bunlar devlet tanımıyor. Bu öldürmek için yeterli sebep midir derseniz ya oyunun ilerisilerinde onu anlıyorsunuz ama biraz evet yani <laughs> biraz şey sade vatandaşın boğazına bıçak takıyorsun gibi gözüküyor. Biliyorum ama o öyle değil. O daha derin mevzular var onu. Onu anlatırım ben size. Bilahare anlatırım. Şimdi siz masum öldürüyoruz zannetmeyin. Biz öldürüyorsak masum değildir. Güveneceksin.
Güveniyoruz. Düşman üstüne. Çömelim. Yani arkadaşlar ekran küçük olduğu için şu an ben bu noktada şu mesafeden yedi yüz yirmi p'de düşük tekstürlerle oynadığımı ara ara fark ediyorum. Ara ara da unutuyorum, onu söyleyeyim. Aşırı böyle şey yapmıyor tabii. Bir P S beşte televizyonda oynamakla aynı ekran boyutunda olmadığı için rahatız aslında. otuz F P S'i de çok az hissediyorum ama o galiba biraz kumandanın da böyle response time'ında birazcık şey var. Şu saldırıya artık ben giriyorum. Ben giriyorum, ne olacaksa olsun ya. Bırak lan! Bırak! Şu eve girince işler biraz kolaylaşıyor. Testere, testere, testere. Bunlar böyledir. Görüyorsunuz arkadaşlar. Sade vatandaşın yapacağı hareket mi bunlar?
My lucky day.
Şu hemen itelim. <clears throat> Heh. Testere Paşa geliyor oradan. Bombalımızı aldık. El bombesi mi? Yaşa be. Şuradan adam tırmanmadan yürü lan. Heh, çok iyi oldu o. Lan adam gelmiş buraya. Siz nereden geldiniz lan? Şurada bir merdiven vardı. Oradan geliyorlardır. Mercenaries diye bir tane paketi var. Burada survival oynuyorsunuz. O yüzden birazcık wow. Testere Baba geliyor. Testere Baba iyi olmadı. Keşke de Testere abiyle aramıza birileri girseydi ha. Vallahi. Emmi dikkat et. Emmi kusura bakma. Emmilerin. Evet. Kaç kişinin de canını alasım var yani. Sürekli böyle oturarak bu vakit geçmez. Barista gibi adam aslında tanısam. Aha. Aa, şansa bak.
Normalde testere reisi böyle yakalayacağım da çakacağım beynine bir tane. Leon'un tekmesi biraz elit bir tekme. İyi yönetirseniz oyunu aşırı rahatlatan bir tekme. Çünkü gördüğünüz gibi bir çaktığınızda roundhouse kick olduğu için böyle on beş kişinin içinden geçip hepsini sersemletiyor. Yürü lan. Vallahi halk oyunu gibi oynuyoruz oyunu ha. Eyvah. Yapmayın. Devletin memuruyum. Teyzeciğim ben sizin de bir evladınız sayılırım. Allah. Çatı şişti. Teslim ol dayı. La bırak. La. Ah be dayı. Devletin memuruna el kaldırmak ha. Gerçekten yukarıda bir kidim mi bu arada yani? Merminin üstüne yürüyorlar ha. Bunlar normal birileri değil. Bu konuda anlaştığımızı umuyorum. Yürü lan. Ana! Lan oğlum ya, yalan, yanan dana geliyor. O da biraz şey. Ben küçük topuklar atayım bakayım şuradan. Aha. Bismillah. Ya Allah dedim daldım. Abi üç kişinin olduğu odaya dalmasam daha iyiydi bence. Bu arada assisted modda oynuyorum diye resmen oyun salıyor şu anda ha. Normalde üç kişinin arasına dalacaksın. Yarısından bıçak yemiştim sırtıma yani. İyi, yumurtamız geldi. Yumurta sağlıktır. Ah oh. Teyzeciğim çan çalıyor. Çana bak. La campane. Anlayacağım.
Where's everyone going? Bingo?
Evet dostlar, Resident Evil dört iki bin yirmi üçün en iyi oyunlarından bir tanesi. Ee, şu an iPhone üzerinde çalışıyor. Şöyle güzel bir haber vereyim size. Şu ana kadar oynadığımız kısmı, yani demin Resident Evil dört yazdığı kısmı demo olarak herkes oynayabiliyor. Ücretsiz olarak indirip oynayabilirsiniz otuz gigabayt yeriniz varsa. Ee, ücretsiz buraya kadar olan kısmı demo olarak oynayabilirsiniz. Bundan sonrasını da göstereyim ben sizlere biraz. Bunlar kendilerini kapattılar oraya.
Roost to Condor one.
Bunlar biraz telefon konuşması yapıyor. Oraları dinlersiniz siz kendiniz oynarken. Ya da benim kanalda daha uzun gameplay var zaten. Hani oradan da bakarsınız. Bizim şu anki niyetimiz aslında aga bu yani iPhone'da hakikaten çalışıyor mu? Evet. iPhone'da hakikaten çalışıyor ve bildiğimiz bizim Resident Evil dört yani. Gördüğünüz gibi mekaniklere tekrar alışmam gerekmedi. Eksik bir şey yok. Tuhaf farklı bir şey yok. Sadece çözünürlükler, yedi yüz yirmi p, texture'lar, gölge ayarları da çok daha düşük de muhtemelen low'da kalıyordur. Ya Digital Foundry'nin bir tane videosuna baktım. Ee, PlayStation dört ile kıyaslamışlar bu oyunu. P S dörde göre nasıl gözüküyor diye göstermişler. Onun da ekran görüntülerini ekrana koyuyorum. Bir bakarsınız. iPhone'da böyle gözüken kaplamalar PlayStation dörtte böyle gözüküyormuş. En yakın kıyas olarak orayı seçmişler. Ee, Digital Foundry'nin şeyine güvenirim bu arada. Yani Next Gen ya da Current Gen bir oyunun eski Gen bir şeyde çalışması konusunda P S dörde örnek seçmişler. İyi örnek bence bu arada. Zaten çünkü denge odur yani, şey değil. Ya güzel de gözüküyor ha. Tabii benim yani şu an telefonla aramdaki mesafe belli. Muhtemelen şöyle falan oynayacaksınız çoğunuz. <laughs> Ya böyle de güzel gözüküyor. Ama şimdi hem buradan kayıt alıp hem burada tutamadığım için ne yazık ki kadrajımız birazcık böyle. İnşallah daha sonrasında şöyle bir iPhone tutacağı alırım. Ya da aa, aslında dur bakayım lan. O niye aklıma gelmedi ki? Ha tabii çünkü şeyle kişiyle şöyle tutuyordum ya. Sungur kafan çalışıyor ama biraz geç çalışıyor be kardeşim. Evet, bundan sonrası da şöyle biraz daha yakından en azından almaya çalışayım sizler için. Bu kumandaya geçince rahatladık. Xbox dokuzuncu nesil kumanda bu arada elimdeki. Gördüğünüz gibi aldık ve çalıştı. Hani hakikaten iPhone'lara büyük şirketler oyun çıkartmaya devam eder mi diye merak edenleriniz olacaktır. Ee, arkadaşlar eder. Neden eder derseniz çok fazla iPhone var dünyada ve sayıları giderek artıyor. Yani demin dediğim şeyi düşünün. İşte bu adam bu oyunu iPhone on beşe çıkarttı. Evet, şu an iPhone on beş yine herhalde bilmiyorum.
Sonra internetten açtım baktım. Şu anda dünyada bir nokta iki milyar iPhone kullanıcısı varmış. Ee, iPhone on beşin satış rakamlarını iki yüz milyon adet civarında öngörüyorlarmış. Okey, devam.
Muhtemelen konsoldan çok daha fazla iPhone vardır dünyada. Öyle düşünün kafanızda. E adam bakıyor, ulan aşağı yukarı aynı oynanışı ben iPhone'da sunabiliyorum diyor. iPhone bir anda oyun portlamak için mükemmel bir şeye dönüşür tabii ki. O yüzden ben ilerleyen zamanlarda e, mevcut bu oyunların performansını gördükçe diğer oyun şirketlerinin de iPhone'a kütür kütür oyun çıkartacaklarını düşünüyorum. Bir şey söyleyeyim mi? Akılları varsa çıkartırlar. Çünkü neden uğraşsın ki adam? Gerçekten. Aa, sahibi geldi. Gelmeseydi iyiydi. Oh. Hadi bakayım. Heh. Dayı dur. Allah cezanı vermesin dayı ya. Ulan. Yakıştı mı be dayı? Bu mudur Anadolu irfanı ya? Oh. La oğlum ölüyorum ha. Aha. Ulan şunu bıçaklamamışım galiba. Dirilme lan. Allah cezanı vermesin. Bu şimdi daha büyük sıkıntı oldu. Ha, okey. O kadar da sıkıntı olmamış. Tüh, görüyor musun ne hallere geldik ya. Neyse hallettik. Bıçak da mı kırıldı? Bıçak da kırıldı. Tüh tüh tüh. Ulan bu kısmı hiç iyi oynayamadık gerçekten ya. Neyse. Ya dediğim gibi ben uzun vadede açıkçası iPhone'a e, şeyi çıkartmaya, port yapmaya devam edeceklerini düşünüyorum. Akılları varsa ederler. Gördüğünüz gibi iki bin yirmi üçe çıkmış ve Next Gen kabul edilen bir tane oyunu biz şu an kütür kütür oynayabiliyoruz iPhone'lar üzerinde. Adam bugün bunu çıkartmaya, portlamaya başlayacak. iPhone on beş, iPhone on altı olacak. on altı, on yedi olacak. on yedi, on sekiz olacak. Bu cihazların hepsi backwards compatible. Mesela şu an yeni çıkacak olan e, Switch'lerle alakalı backwards compatibility çok konuşuluyor. Yani ben bu konsol alıyorum, bir konsol, önceki konsol oyunlarını burada oynayabilecek miyim? Ya işte iPhone'ların bu konuda bir avantajı var. Evet.
Bugün giriyorsun. Bugün aldığın oyunu ben mesela bundan sonra çıkacak beş, beş sonraki iPhone'da da bu oyunu oynayabileceğimi bileceğim. Ee, atıyorum P S üç oyununu bugün oynayamıyorum falan gibi derdim var ya, atıyorum P S beşte streaming falan oynayabiliyorum anca. iPhone'un böyle de bir avantajı var. Haliyle oyun şirketlerinin aklı varsa ki bence şimdiden Resident Evil dört gibi bir oyunu portlamalarından anlayabiliyoruz. Çok daha fazla premium oyunu iPhone'ların üzerinde görmeye başlayacağımızı düşünüyorum. Şu kapıyı da açıyorum ve ufaktan sizlere yeterince şey gösterdim ve anlattığımı düşünüyorum. Ee, bu yıl içerisinde iPhone'a yine ben yine büyük premium dediğimiz üç A oyunların geleceğini düşünüyorum. Bunlarla alakalı da içerik çekmemi isterseniz bana söylemeniz yeterli olacaktır. Çünkü cihaz var, kamera var, setup var. Çekeriz yani, ne olacak hani. Bir nevi işimiz bu ha. Oyun içeriği üreterek para kazanan birisiyim yani. Hadi bakalım. Buradan sonrası Şam'da kayısı diyorum sevgili arkadaşlar. Sizlere iPhone on beş Pro Max üzerinde, A on yedi çip üzerinde Resident Evil dört oynanışını sunmuş olduk. Ee, kendinize iyi baktınız. Görüşmek üzere. Aldım selfie. Heh, evet. <laughs> Sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki farklı iPhone arasından sizlere sesleniyorum. Bu videoluk bu kadar. Dediğim gibi iPhone'da farklı videoları falan görmek isterseniz hangi kameraya bakacağım şaşırdım artık. Buraya, buraya bakmam lazım ha. Bana haber edin. Öptüm. Kendinize iyi baktınız. Görüşürüz.